Bu şoförler odası neden var? Bizim eğer kanun çerçevesinde bir hakkımız varsa bu hakkımızı aramak zorundayız. Bunu da kim arayacak? Şoförler odasını temsil eden başkanımız arayacak. E bunun için de biz bu yola çıktık. U K M ile ilgili sorunlar var. Odamızın kurtarıcısı yok. Yönetimde eksiklikler var. Sorun çok. Yani biz de sorunu çözmek için hep birlikte, hep beraber hareket edeceğiz. Bizim zaten bir karma yönetim kurma sebebimizin amacı da bu. Taksicinin sorununu taksici benden daha iyi bilir. Dolmuşçunun sorununu dolmuşçu bilir. Biz yönetimi ortak oluşturup ortak hep beraber çözüme kavuşturacak. Tabii ki kimseyi kırmadan, dökmeden, kanun, kanun ne gösteriyorsa kanun nizamına göre gidip haklarımızı savunacağız. Biz şoför için, şoförlerimizin haklarını savunmak için bu yola çıktık. Yani bizim ikinci bir şıkkımız yok. Bizim kimseyle bir işimiz yok. Biz saygı ve sevgi çerçevesi içinde bu şoförler odası seçimini adilane bir şekilde geçirmek istiyoruz. Kazanırız, kaybederiz ama bizim buradaki amacımız şoföre hizmet.